Merhaba sevgili Kova burçları. Bakalım 2024 yılında sizleri neler bekliyor? Ne gibi etkiler yaşanabilir? Oo, <laughs> aşk, evlilik, şans, fırsat. Çok güzel geldi maşallah. Kova burçları bu yıl evleniyor olabilir. Evliyseniz evliliğinizde tazeleme, evliliğinizde daha iyi bir evreye geçme durumu söz konusu olabilir. Evli değilseniz sadece bir ilişki içerisindesiniz. Bu hepiniz için evlilik olmak zorunda değil. Bu ilişkide kendimi mi kandırıyorum ya da gerçekten seviyor muyum, sevmiyor muyum? Bu ilişkinin geleceği olur mu gibi bir düşünce içerisindeyseniz eğer bu durumlardan vazgeçin ya da geçmişte bir ihanet, aldatılma yaşadıysanız bu durumların artık biteceği, aile olabileceğiniz, aile bağlarınızın kuvvetleneceği, iş hayatında ya da arkadaşlık ilişkilerinizde de güzel ortaklıklar, anlaşmalar, arkadaşlıklar kurabileceğiniz, şanslı, bereketli, enerjinizin yüksek olacağı ve yeteneklerinizi ortaya koyabileceğiniz, güç kazanabileceğiniz, kendinize daha geliştirebileceğiniz çok güzel bir yıl sizi bekliyor. Etrafınıza karşı da biraz böyle nazara göze dikkat etmeniz gereken, kendinizi korumaya almanız gereken bir enerjide olabilirsiniz. Güzelliğiniz, başarılarınız kıskanabilir. Bunlara biraz dikkat edin diyor kartlar size. Mantığınızı kullanmanız, yani duygularınızı da kullanın tabii, sezgilerinizi de kullanın tabii ki de ama daha böyle akılcı, daha böyle mantıkçı, duygularınızla mantığınızı dengeleyerek özellikle adımlar atmanız sizin için bu yıl gerekli olan şey. Ve kadersel olarak büyük bir uyanış içerisinde olacaksınız ve kadersel olarak yaşamanız gereken konu neyse <laughs> onu yaşayacaksınız ve bu takdiri ilahi diyor kartlar. Bir uyanış, bir farkındalık, bir yükseliş, mantığınızın ve duygularınızın, enerjinizin yükselmesi ve güçlü güç kazanacağınız, başarılar elde edebileceğiniz bir yıl olacak sizin için. Bakalım bu kartlar ne diyecek? Hayatınızla ilgili gereken konular neyse bunlar için de adımlar atmanız konusunda mesaj veriyor aynı zamanda kartlar. Bakalım. Aile bağlarınız çok kuvvetlenecek.
Aile bağlarınız dediğim gibi çok kuvvetlenecek. Kendinizi bulabileceğiniz, kendinizi keşfedebileceğiniz, kendinizi ortaya koyabileceğiniz ve çok fazla böyle iyileştirici bir etki içerisinde olacağınız görünüyor. Çevrenizde size karşı kurnazlık yapmak isteyen kişiler olabilir. Bunlara biraz dikkat edin. Ya da siz karşınızdaki insanlara bu şekilde davranacak olabilirsiniz. Daha böyle stratejik davranmanız gereken ya da daha böyle nasıl diyelim, <clears throat> kendinizi ortaya koymak adına ya da bir şeyleri elde etmek adına biraz daha aklınızı kullanmanız gereken enerjiler var diyor. Şu kartlarımızdan da bir de 2024 işaret mesajını alalım. Görkemli krallık. Hayatının en hareketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içerisinde ol. Güven çok fazla, yani bütün burçlara çıktı bu kart güven konusu. Büyük ihtimalle insanlara karşı, kendinize karşı, ilişkinize karşı, belki de ailelerinize karşı yani bir güven eksikliği, bir eksiklik var. Güven duymak, sadakat beslemek ya da işte ne bileyim cesaretsiz kalmakla ilgili büyük bir tema var. Büyük ihtimalle bütün genele baktığımız zaman. Çünkü her burca geldi neredeyse. Yani bu konu 2024 yılı içerisinde çok ön planda olacak gibi görünüyor. Kendinize olan güveninizi <clears throat> ortaya koymak ve karşınızdaki insanlara da tedbiri elden bırakmamak ama yine de güven duymak, bir şeyleri <clears throat> onların da yapabileceğini görmek. Bu kart da çok çıktı. <laughs> Çoğu kart neredeyse çıktı yani bütün burçlara. Birlik ve bütünlük. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı, dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti, barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Büyük ihtimalle <clears throat> çünkü çoğu burca geldi güven ve birlik, bütünlük teması. <clears throat> Büyük ihtimalle bu yıl herkes için güven duymak, cesur olmak ve hem çevreyle ilgili birliği, bütünü doğayla, hayvanlarla, insanlarla, kendinle, ruhunla, bedeninle, aklınla, zihninle, kalbinle, sezgilerinle o birliği, bütünlüğü sağlamak ile ilgili bir tema var. Bir şeyler iyileşecek. Yani şimdiye kadar ki yaşanılan zor süreçler iyileşme sürecine girecek ve güzel bir yıl olacak olarak hissediyorum ben çıkan kartlara göre. Bakalım 2024'te Kova burçlarının neye dikkat etmesi gerekiyormuş?
Soğukkanlılık, <laughs> zihinsel aydınlanma, zaman. Şimdi büyük bir farkındalık, büyük bir iyileşme, büyük bir bilgi akışı olacak. Ve bundan kaynaklı bunu sindirmek için kendinize zaman ayırmanız gerekecek. Buna adapte olmak, bunu sindirmek, bunu anlamak için biraz kendinize zaman ayırmak, dinlenmek ya da bunu kendi içinizde dediğim gibi sindirmeniz gereken bir yıl olacak sizin için. Gelen bilgiyi doğru anlamak, doğru yönlendirmek, doğru kullanmak için acele etmeyin. Biraz kendinize zaman tanıyın, sabırlı olun diyor kart size ve bir şeyleri soğukkanlılıkla karşılamanız ya da karşınızdaki insanlara belki de hani soğukkanlı olmalarını öğretmek demeyelim de hani soğukkanlı da çok geldi bütün burçlara. Tabii hepsi farklı açılış şeklinde geldi ama yine <laughs> soğukkanlılık da geldi. Yani bu süreç içerisinde büyük ihtimalle <clears throat> o birlik bütünlük içerisinde kendi dengenizi bozmadan soğukkanlılıkla bir şeyleri yönetmek, soğukkanlılıkla o bilgiyi hazmetmek ve akışa teslim olmak ile ilgili bir gündem var. Bir yıl olacak daha doğrusu. Bana gelsin iyilik kalıcıdır, beni sevindirir tüm varlığıyla diyor. Yani burada akacak olan sezgisel bir bilgi var. Ve bu bilgiyi almak, bu bilgiyi sindirmek için de zamana ihtiyaç var diyor kart. Gelen bilgiyi doğru yönetin, gelen bilgiyi doğru kullanın diyor. Sevgili kovalar, sizin için de <laughs> aynı şeyi söylüyor. Aynı zamanda beklediğiniz konular varsa işte ilişki olur ya da işte ne bileyim parasal konular olur. Hayatınızla ilgili yapmak istediğiniz farklı konular olur. Bu konularla da ilgili önünüze fırsatların çıkacağını söylüyor aynı zamanda. İlişki üzerinde şu kartlardan biraz daha açalım. 2024 yılında bakalım neler var. Oo. <clears throat> Şöyle bir kart daha alacağım. Tamam. Şimdi 2024 yılında sevgili kovalar, dediğim gibi evliliğe gidebilirsiniz. Tutkularınızın çok yüksek olacağı, çekiciliğinizin, <laughs> albeninizin yüksek olacağı bir yıl olacak. Auranız çok yüksek olacak. Yolculuklarınız gündem olabilir. Yer değiştirebilirsiniz, evlenebilirsiniz, çocuk sahibi olabilirsiniz. İlişkiyle ilgili karar veremediğiniz konuları, emin olamadığınız konuları artık netleştirebilirsiniz diyor kartlar. Dişil eril enerjiyseniz de hayatınızda tutkuları yüksek bir dişil enerji girecek olabilir ya da zaten böyle birinin var olduğunu ve ilişkinizin ciddiyete doğru ilerleyeceğini söylüyor kartlar. Umarım hepiniz için en güzelleri olur. Güzel bir yıl geçirmenizi diliyorum. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın.